Evet değerli Tab 1 izleyenleri, Konya'dayız. Konya Gastronomi Festivali'ndeyiz. Her zaman olduğu gibi üreten, gerçekten ürettiğini Türkiye'nin çıkar ve menfaatleri için pazarlayan ürünleri tanıtmaya devam ediyoruz. Evet, şu an Tolga Seyrek, Rare Çikolata değil mi?
Doğru.
Rare Çikolata.
Evet, hoş geldiniz.
Fakat Teşekkür ediyoruz. Bu çikolatalar sizin bildiğiniz çikolatalardan değil. Yani gidip bakkaldan, marketten aldığınız çikolatalar değil. Gördüğünüz gibi her çikolatanın kendine has bir özelliği var. Nasıl bir özelliği var? Niye diğerlerinden farklı?
Şöyle söyleyeyim, bizi farklı kılan şey bizim çikolataları şekillendirmemiz.
Evet.
Yani bizim için bir kesme şeker şeklinde tüp dümdüz bir çikolata yapmakla bir çikolatayı böyle bir Selçuklu sikkesi halinde yapmanın maliyeti aynı. Dolayısıyla biz istedik ki bu çikolata, insanlar çikolata yerken mutlu oluyorlar. Biz de onların mutluluklarını şekillendirelim.
Evet.
Böylece anlatmak istedikleri mesajları varsa bunları iletebilsinler çalışanlarına, müşterilerine, sevdiklerine. Mesela örnek vereyim. Şu bir tablo biliyorsunuz, Pera Müzesi'nde bulunuyor.
Evet.
Biz bunun Kaplumbağa terbiyecisi.
Kaplumbağa terbiyecisi. Evet.
Biz bunun çikolata halini yaptık. Hemen tablet çikolatasını yaptık. Pera Müzesi'nin logolarını da etrafına dizdik. Şöyle güzel şık bir kutu içerisinde de sunuyoruz.
Sunuyorsun.
Keza işte Cafe Nero'lar var. Türkiye çapında biliyorsunuz.
Peki istenilen her resmi yapabiliyor musunuz?
Hepsi.
Mesela size birisi geldi, ben dedi işte Cumhuriyet altını şeklinde çikolata istiyorum dedi.
Tabii.
Örnek veriyorum sadece.
Tabii, kesinlikle ne isterseniz.
Yapabiliyor musunuz bu şekilde?
Yapabiliyoruz, Yaparız.
Peki çikolatanın kalitesinde bir değişiklik oluyor mu? Veya kalite yine üst seviyede oluyor mu çikolatada?
Şöyle, bizim bugüne kadar projelerimizde kullandığımız çikolata %99 tek bir marka. İthal bir marka, Belçika markası ve dünyada en çok tanınan, bilinen bir kuvertür cinsi diyeyim.
Evet.
Hani reklam olur mu, ismini verelim mi?
Yani siz bilirsiniz.
Yani tamam, bugüne kadar hep Callebaut kullandık.
Olmaz, Evet,
Dolayısıyla müşterilerimiz de o kalite noktasındaki güvenlerini bu şekilde sağlamış oluyorlar.
Peki.
Buyurun.
Ben yok, bitirin sözünüzü.
Estağfurullah. Yani o marka kalite noktasında herkesi güven altında tutuyor.
Evet, yani kalite konusunda ve istenilen şekilde çikolata yapma konusunda iddialıyız. Burada bir sıkıntı yok.
Evet.
İkinci bir, herkes merak eder. Ücret konusunda, yani piyasada satılan çikolatalarla sizin çikolatalar arasında ücret farkı var mı? Varsa nasıl?
Şöyle.
Yani insanların talep edecekleri şekilde mi bir ücret politikanız var?
Şöyle, bizim Tüm müşterilerimiz kurumsal firmalar ya da kamu kuruluşları, KİT'ler vesaire.
ücret skalasını soruyorum.
Dolayısıyla belli bir promosyon, reklam, pazarlama bütçesi olan firmalara hitabımız daha kolay oluyor.
Evet.
Biz üretim yerimiz Konya Büyük Organize Sanayi'nde ama müşterilerimizin %100'ü İstanbul ve Ankara kamu şirketleri. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim. Örneğin İstanbul'u bilenler 3 büyük marka vardır. 3 büyük pastane markası.
Evet.
Biz şöyle bir fiyat stratejisi uyguluyoruz. O 3 büyük markadan kurumsal çikolatalarını alacak olan firmalara diyoruz ki biz dünyanın en kaliteli kuvertür markasıyla başka pastanelerin markasını kullanarak hediyeler vereceğinize kendi görsellerinizle, kendi logolarınızla, kendi aksesuarlarınızla çikolatanızı verin. Aynı fiyat diyoruz.
Evet. Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Eğer birilerine, bir yerlere çikolata götürecekseniz veya dağıtacaksanız adres biziz diyorsunuz.
Hedefimiz o. Çok memnun ederiz insanları, mutlu etmek.
Peki. Değerli Tab 1 izleyenleri, Tolga Seyrek, Rare Çikolata ve Tolga Bey'e çok teşekkür ediyorum.
İlginiz için ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.